Bu videoyu eğer gece izliyorsanız sakın tek başınıza izlemeyin. Eğer bu tarz korku videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan yüzüm de biraz parlıyor. Hop video. Evet, ilk videomuzla başladık.
Since my mom's gone, I feel really alone.
Bu kızın evinde garip olaylar oluyor.
You don't have to be scared while we're here. We're gonna find out what's going on.
Oh, one more thing I didn't tell you. When he came home, he was...
Aha, aha bir şey oldu. Aha geldi. Adamın şu üstüne haline falan baksana, bir adamda bir şey var yani. Bundan bahsediyor. Babası herhalde. Niye tepki vermiyor? O ne la?
Milk.
Bir içecek getirdi. Aa, o nasıl bir içecek lan öyle? Bence farklı bir içecek bu. Çünkü bu adam bu kıza zarar veriyor.
What? Why would you drink that? This is great.
Well, I've been drinking it for a while.
Bence de içme. O verdiğine göre içme.
You've been drinking this for a while.
Yeah. He's been giving me a lot of milk lately. You think it's
Kızın da hiçbir şeyden haberi yok. Bu kötü bir şey işte. Evet, burada kameraları yerleştirdiler.
So I think we're all rolling. Uh, we got.
Allah. İçeriden bir ses geldi. Anam.
Okay, so let's just not think about this too much tonight. Uh, we got the camera rolling.
We're, we're not gonna let anything happen to you.
Bu kız her gece duyuyormuş bu sesi.
Okay, all right, uh, let's go.
Böyle bir horlama sesi de yok ki, horlama sesi desem horlama sesi değil. Bir şey var burada da ben çözemedim. Dur anlayacağız şimdi. Devam ediyor.
Oh, dude, it smells in here.
Dude, what's... What is this?
Bu ne lan? Yatağın üstünde bir şeyler olmuş. GoPro'ları koyuyor, tamam.
Something doesn't feel right, okay?
Büyük ihtimalle dışarıdan izleyecekler evi. Öyle tahmin ediyorum şu an. Arabaya geçecekler gibi geldi bana. Evet, şu an arabadalar ve e, kamera kayıtlarını izliyorlar. Bu arada bana mesaj geliyor durmadan. Kim atıyor acaba bu mesajları? Saat... Aha bak. Bak bu adamda bir tuhaflık var demiştim ben ya. Babasının odası arkadaşlar burası. Bu garip olan adam babası. Bu garip sesleri çıkartan babası kızın. Ya bir baba kızına niye zarar vermek istesin ki ya? Bence bu adamın içine bir şey kaçtı. Bunlar yine uyuma moduna girdi. Aha. Adamın psikolojisi bozuk ya. Baksana garip garip hareketler yapıyor. Abi onunu. Oğlum kafası ta arkaya kadar döndü, gördünüz mü? Çok tedirgin oldum şu an. Ananı satayım, kameraya bakıyor bir de. Ay gülüyor bak bir de. Kızı kızı uyandırmanız lazım.
Look at this. Wake up. Look at this. What? Look. What's he doing in there?
Is that someone's arm?
Ah, abi birini çağırıyor. O ne oğlum?
Who's he letting in there, dude?
Who is that?
Ananı satayım.
Yo, let's go inside.
We gotta go!
Come on, dude.
We gotta go!
Let's go. Let's go.
Oğlum bu ne? İki kişi birden saldırıyor kadına.
Hurry! Hurry!
Lan koşun oğlum, kızı tuttu tutacak. Aç. Tamam yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Hey, what are you doing?
Wait, what's going on here?
What are you doing? What's going on, man? Go back to sleep, baby doll. Sleep does the body good.
Ne oldu?
Why are you doing this to your daughter? Don't you love her?
Ne işin var lan senin kızın odasında?
Where's the daughter? Who was that?
What's wrong with you? Why don't you talk? Say something.
Oğlum adamın üstü falan kanlı falan bir de ya.
What's wrong with this guy?
Dude, this is creeping me out.
Yeah, you know what? I'm sick of this, dude. I'm getting the police involved. Ah.
What are you...
Ah! Ah!
Aa, aa saldırıyor.
Look out! Look out!
Aa adamı yakaladı. Vur vur bir şey yap şuna.
He's sick!
Ah!
Oğlum kız kime vuruyor?
Help! It's skin! Where's he going? All right, all right, let's get out. Let's get out. Here.
Oh my goodness.
Let's go. Let's go. Come on. Come on.
Oğlum bu nasıl abi baba nedir neyse aile bireyi. Niye zarar veriyor etrafa?
Are these his clothes?
Bu ne oğlum?
Oh.
Iy.
No, get in front. Get in front. Let's go.
İyi Allah'tan kurtardılar kızı.
Come on. Stay calm.
Ama kızın da psikolojisi bozulmuş bayağı he.
Stay calm. It's all right. We're gonna find someplace.
İyi kurtuldun.
Yo, look out! Look out! What is that over there?
Alkış.
I don't know.
Ananı.
What is it?
O ne?
What the hell are you doing here?
He's naked. All right, listen. It's all right, I mean, it's all right. We're, we're gonna find someplace for you to stay, okay?
Ana. Oğlum olaya bak ya.
Set of cameras so we can watch what's going on.
Burada da yine farklı birisi.
We'll be waiting in the car, watching these cameras, seeing if we can find anything.
Evin içinde yine bir olaylar oluyor. Bunları çağırıyor. Kamera falan bağlayın diye. Bir izleyin evi diye.
Sit, relax, secure.
Bunlar böyle evinde garip şeyler olan insanların evlerine gidip kamerayla kayıt altına alıyorlar.
Alright, let's, let's check out that basement.
Hani herhangi bir şey var mı yok mu diye. Evet şu anda kamerayı yerleştirmeye geldiler.
Here, watch the basement door.
Mutfağa bir tane kamera.
So you wanna try to put a camera in the basement?
Okey.
Yeah. Open it.
Bro, it's locked from the inside.
Açılmıyor.
It can't be, dude.
Bro, there's a passcode.
What the hell? Alright, whatever. I guess we can't put a camera in the basement.
There, we got one there, it's fine. Okay, let's just put a camera in Kayla's room.
Kızın odası mı bura? Aynen.
Hi, Kayla, can we put a camera in your room?
Aynen.
Um, okay.
Okay.
Tamam, kamera yerleştirmek istediğini söyledi. GoPro'yu kızın yatağına koydu.
Okay, we're gonna go out to the car, just go to sleep like normal. Hopefully, you know, we'll talk in the morning.
Okay.
Okay, let's go.
Bir şey yok ya, normal bir şekilde uyu sen, biz izleyeceğiz falan diyor.
Bro, something's feeling really off about this place.
Dude, it's fine, just go to the car, let's go.
Ne olacak acaba, şu an çok merak ettim. Bu arada bu videoyu bu dakikaya kadar izleyenler videoya bir like atıp kanala bir de yorum atıp abone olursa çok mutlu olurum. Evet şu an kamera kaydındalar.
Right now, we got the camera set up, watching them on our phone.
Saat biri on yedi geçiyor. Gece saatleri yine.
We got one watching the hallway, one watching the basement door, and we got one in Kayla's room.
Zaten etraftan gördüğünüz gibi.
Dude, that basement door is locked.
Kız normal bir şekilde, kız bu arada elbiseleriyle uyuyor.
I don't expect it.
Well, let's just wait and see.
Çünkü herhangi bir durum olduğu zaman bir anda kalkıp kaçsın diye.
I mean, you chill out, you go to sleep. I'll wake you up if I see
Dışarıya yani o şekilde çıkmak istemiyor. Kendi üstüyle yatıyor. Yani soldaki yine uyku moduna geçti. Kayla'ymış kızın ismi. Kayla'nın odası burası. Başka hangi yerler? Antre. Tamam. Mutfakta vardı bir tane. Tamam, mutfak. Arkadaş hala izliyor. Onun da uykusu geldi gibi. Ama bir problem yok şu an.
Evet, çocuk da uyumaya başladı. Evet, hala bir problem yok. Burası Kayla'nın odası. Mutfakta sesler var mutfakta. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Uyanın beyler. Beyler uyanın. Uyan, çarpacağım ağzına şuradan bir tane şimdi. Uyan, kız elden gidiyor. Ananı avradını satayım. Ya ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun milletin içinde? Ayar oluyorum şöyle garip garip canavar videolarına ya. Oğlum bu ne la? Kaç tane vücudu var bunun? Birleşmiş vücutlara benziyor aynı. Allah. Kayla. Kayla uyan. Kayla. Kayla beni duyuyor musun? Hop. Kayla. Kayla uyanman lazım Kayla. Kayla aşkım benim, uyan ha Kayla. Allah kahretmesin seni Kayla. Bu nasıl bir ağır bir uyku ya. Evet, saat iki on sekiz bu arada kızı öldürdüler. Yediler bile, ben size söyleyeyim.
Yo, wake up. Uh, one of the cameras is on the ground.
Oğlum siz buraya adamların evini izlemeye geliyorsunuz, uyuyorsunuz ya.
Well, how would it get on the ground? I don't know.
Sizin yaptığınız saçmalık.
Check the other one. Check the other ones.
Ananı!
Dude, what is he doing?
Kızın bir yerini çekiyor.
What's coming out of her mouth?
We gotta go in, bro. Let's go.
Ağzından mı burnundan bir şey alıyor.
Let's go inside, okay? Let's go. Go. Let's go.
Allah kahretmesin. Oğlum bu ne ya?
Dude, we don't know what he's doing.
Aa. Aa. Kız gitti oğlum kız. Vallahi gitti kız. Zamanında yetişseydiniz böyle olmazdı.
What are you doing?
Oğlum bu ne? Nereden buldunuz bunları? Götür şu kızı. Kız bayılmış oğlum.
Hey, Caleb.
Kız bayılmış.
Caleb, you gotta wake up. Let's go. Come on. You gotta stand up.
Baksana hiçbir şey olmamış gibi davranıyor şu an. Kız
What's wrong with her, dude?
Let's go.
Come on, let's go.
menopoza bağlamış kız. Oğlum o canavar neydi lan öyle? Kurgu yapsam böyle olmaz yani. Bas gaza bas.
Oh, you feel okay?
Var ya bir de önünüze falan atlarlarsa şaşırmayın.
Are you feeling okay?
We're gonna get you somewhere safe.
Okay, yeah, we gotta go. We gotta go. We gotta get out of here.
İyi, Allah'tan bir şey olmadı. En son kızı kurtardılar ya, o olaya çok sevindim ya. Arkadaşlar bu arada şu an videoyu izleyenler varsa aramızda, kanalımızda son zamanlarda biraz izlenme düşüşü, like'larda düşüş, yorumlarda düşüş var. O yüzden şu an izleyen herkese sesleniyorum. Atabildiğiniz kadar yorum atıp, videoya like atıp, videoyu paylaşırsanız, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bunlar videomuzun öne çıkmasında çok önemli rol oynuyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.